Şimdi al abi, şimdi tüm kasamla bonus alıyorum. Dede güvenmek iste- istiyorum ama asla güvenemiyorum. Ama ben yine bu riskimi alayım ya. Güzel, tamam. Maviler abi. İki çarpan aldık, devam ediyoruz. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Mor gelir, sarı gelir, yeşil gelir abi. Hepsi gelir. Hepsi gelir abi. Çok güzelsin, çok güzelsin. Kırmızılar geldi, evet. Kum saati de geldi. Çok güzelsin bak. Böyle devam et işte aslanım benim bak. Böyle ben bunu istiyorum, tamam mı? Böyle devam et. Haydi bak, on iki spin var, çok güzel. on iki spin al alırız bir şeyler ya. sekiz çarpan var abi. on spin. Mavi gelir, mor gelir. Şimdi sıra morlarda. Yüzük gelir mi, çarpan gelir mi? X de geldi. Çok güzelsin. Çok güzelsin bak. Aslanım benim, böyle devam et işte. Ya görüyorsun dede ya. Dede yapıyorum bu işi bak. Abi money back'imizi yaptık mı yaptık. Paramızı geri aldık mı aldık. Şimdi kasayı kurtarmak istiyorum. üç binde başladık yanlış hatırlamıyorsam. Maviler be. Abi mavileri at be. Morlar. Yeşiller. Sarı, evet. Kum saati gelir mi gelmez bence. Abi on beş çarpanımız var. Haydi. Bir spin daha var. Bir spin daha var. on yedi çarpan. Son spinde alır mıyız bir şeyler? Son spin ananı spin. Son spin boş geçti. bin sekiz yüz T L aldık. Çok güzel lan. Çok güzel be abi. Şimdi ben ne yapacağım gençler biliyor musunuz? Her zamanki gibi yine tüm kasamla bonus alacağım. Taşlar geldi. Çok güzelsin be abi. Ama çarpan atmıyor. Ben buna sevinemiyorum işte bak.
Boş geçiyor. Boş. Mor. Yüzükler abi. Yüzükler abi ya. Kupalar geldi. Güzel. Yüzük de gelir. Gelir yüzük ya. Yeşil geldi. Yüzük de gelmesi lazım. Abi yüzük nasıl gelmez ya? Abi oyun almadı bak. üç scatter yine. Tamam, yüzükler şimdi geldi. Sarılar gelir. Maviler gelir. Okey. Ananı sikim senin ya. Harbi ananı sikim bak.